Elimdekiler çalınırdı. Özellikle de Mhira. Sözde dostumdu ama bana en büyük ihaneti o etti. Her şeyimi çaldığında yemin ettim. Bir daha asla kimse beni arkadan vuramayacak. Bu yemin beni İha Ziharo'ya götürdü. Onun paralı asker grubunda işe yaramaz bir çocukken bile gözüm hep ilerideydi. Ayak işlerinden, harita okumaya, rehberliğe ve sonra savaş. Silaha elimi ilk kez aldığımda elimde doğmuş gibi hissettim. Savaş bana konuşmadığım bir dili öğretti. Bileğimi, zihnimi ve yüreğimi eğitti. Ziharo'nun gölgesinden sıyrıldığımda artık sadece bir paralı asker değil, korkulan bir liderdim. Onun altını, onun ününü başkaları kazanırken gerçeği ben biliyordum. Planlayan bendim, yöneten bendim, kazanan bendim. Ziharo'nun devri.